Sana nasıl geldi bu?
77, birinci 77 söylemiştim.
Tamam, 77 mi? Tamam, birinci lazım bana. 77. Sen nasıl bir adamsın bakayım sana. Nerelisin sen?
Adanalıyım hocam.
Oo, Adanalısın. Bak hemşerim. Allah Allah. Adana'da Ali Uçar abiyle çok kaldık, çok hizmet ettik. Mekanı cennet olsun. Ya delikanlı adamdı. Hakta ittifak. Bak hakta ittifak. Hakta ihtilaf olduğundan bazen hak, haktan haktır. Hasen ahsenden, ahsen de risk okuyorum ki çabuk yetişeceğim.
Abi dün yaptık biz onu ya.
Efendim abi bana mı diyorsun?
Yapmıştık biz onu.
Yaptık ama Duisburg'da yaptık.
Duisburg'da yaptık.
Hakta ittifak, hakta ihtilaf olduğundan bazen hak, haktan haktır. Hasen ahsenden ahsendir. Ahsenden ahsendir. Herkes kendi mesleğine huve hakkun demeli, huvel hakku dememeli veyahut huve hasen demeli, huvel ahsen, hasen dememeli. Ben çabuk yapayım da bu uygulamalı hemen. Arkadaşlar biz Müslümanız birinci derecede. Tamam mı? Sonra nurcuyuz. Nurculuk içinde grup vardır. Bunlar olması lazım. Bunlar mitoz bölünme gibidir. Çok nimettir, çok takdir ediyor. Çünkü ihtisaslaşma oluyor. Şimdi niye bölünüyor abi? Anne karnında hücre niye bölünüyor? Tek hücre değil mi anne karnında döllenen? Mitoz bölünme oluyor 2'ye, 2 4'e, 4 16'ya karesiyle katlanıyor. Kemalatı tamamlamak için bölünüyor. Bölünmese içerisindeki gizlilik genetik olarak, bilgi olarak kalır. İçerisindeki bilgiyi dışarıda farklı farklı göstermek için anne karnında mitoz bölünme olur. Ben Müslümanları mitoz bölünme, Nurcuları da mitoz bölünme olarak tanımlıyorum. Yani mesela o bölünerek göz hücresi, kulak hücresi. Eğer bölünmediğini kabul ederseniz bir damla sudan hiçbir şey olmaz. Yani arkadaşlar ben nurculuk bahçesinin bir gülü, ötekisi menekşesi, ötekisi papatyası, ötekisi kuşu, ötekisi ağacı, ötekisi deresi. Risale'nin umman bir ilim dünyası, deryası. Mesela bir misal söyleyeyim. Vakıflardan bir tanesi şu. Ömrünü vermiş benden yaşlı, 60 küsur yaşında. Ustadın kaç tane talebesi vardı, nerede evli, nerede şu anda çocukları şey yapıyordu vesaire. Bu kronolojik tarihi ona soracaksın. Tevruz'da kalıyor. Başka bir kardeşimiz var, vakıf. Bu sarık, bu kafadan çıkan Nikola Nikolaviç'e kalkmaya falan ustadın şeylerini, cesaretlerini anlatıyor. Mesela benim de saham var. Benim Risale'nin içerisinde saham gayiptir. Yani mülkle melekut arasındaki ilişkidir. Benim fıtratım böyle kaymıştır. Ama bir başkası gelir, işitseldir. Bu izahlı, misali dersten hoşlanmaz. Bu kulaklı tabakadır. Kimisi ille görmek ister, misalle görmek istiyor. Bunlar görseldir. İşitseller düz okurlar ve düz isterler. Haklısın diyorsunuz, itiraz etmeyeceksin. Görseller misal isterler. Misal, örnek. Ama Bunlar da ayrı bir şeydir. Üç tane temel var. İşitseller, görseller, dokunsallar. Dokunsallar da hisli insanlardır. Ona böyle acıklı meselelerle böyle anlatacaksın, duygulandıracaksın. Eline buzu tutturur gibi hissettireceksin. Görseller ise misallendireceksin. İşitseller ise düz okuyacaksın. Hepsi de doğrudur, haktır. İtirazı yapınca bana dese, abi ne yapıyorsun, izah yapıyorsun? Doğrudur. Aferin lan, sen öyle yapma. Yalnız ustad diyor ki malumatını çıkarma, şerh ve izah et. Ona ait bizim 15 dakikalık Nur dersinde ders var. Efendim, şimdi gelelim uygulamaya. Yani sen bir grupta bir işlev yapıyorsun. Nur cemaatinin Risale-i Nur'un içerisinde bir ihtisasın var. Talebe yetiştiriyorsun. Bir başka bakıyorsun, çalışanlarla meşgul. Bir bakıyorsun ki Esma. Bakın Esma menşeli bir insan. Ötekisi ne? Ene. Ötekisi kaderci. Demek ki Risale-i Nur içerisindeki her farklı meşrep Risale-i Nur'un farklı mana mertebesini işlettirecek. Onun için o çok lazım bize. İyi ki o var. Çünkü o dalgıçtır. O mana dalgıcıdır, casusudur. Dibine iniyor, mana çıkartıyor. Kimisi onu çıkarıyor, kimisi onu çıkarıyor. Son misali vereyim bununla alakalı. Nurcu içerisindeki gruplar nedir? Kimisi ben mesleğim <laughs> biraz, mesleğim derken yörem itibariyle hamsiyi yakalamak için ayrı bir metottur. İstavrit başka şekilde yakalanır. Palamut başka şekilde yakalanır. Zargan var, zargan lambayla yakalanır, ışıkla bayılır. Lahu var, mezgit. O kadar böyle tembel ki yanına misinayı düşür yemez. İlle tam burnuna atacaksın. Palamut ise sandal hareket etmesi lazım. Anlıyor musunuz böyle? Vesaire. Hayvan bile tek yöntemle yakalanmıyor bütün hayvan. Denizin altında 100.000 çeşit hayvan var. Hepsinin yakalama yöntemi metodu ayrı. E kardeşim biz hayvanla hayvan mıyız ya? Bir sürü insan çeşidi var. Biz sen o oltayla yakalıyorsun. Ben de bu oltayla, o ötekisi de oltayla. Tamam mı kardeşim? Peki.
Hocam özür dilerim. Bu mitoz bölünmeyi kısaca bir daha şey yapsanız.
Bak şimdi.
Orada etkiledi yani.
Ana rahmine düşen bir damla hücredir.
Evet.
Bir damla. O hücre kalırsa hiçbir şey olmaz.
Evet.
O hücre bölünüyor. Mitoz bölünme deniliyor bu.
Mitoz ne demek hocam? Kelime olarak.
Mitoz o
Ayrışma.
ayrışma, bölüşme, tamam mı?
Allah razı olsun.
Biyolojide geçiyor ya.
Kelime olarak.
Bildiğinizi kabul ettiğim için şey yapmadım. Yani mitoz bölümünü şöyle anlatayım Lazcası. Çekirdek toprağa attık. Toprak anne rahmıdır. Şimdi çekirdek dışarıda elinde kalsın. Çekirdekler hiçbir şey değildir. Çekirdek ya elinde. At anne rahmine. Yani çekirdeği toprağa attın mı?
Evet.
Gövde oradan, dal oradan, yaprak oradan, çiçek oradan, meyve oradan, koku oradan, kalori oradan, enerji oradan, duman oradan, bir sürü şeyler çıktı değil mi? Ha, o çekirdeği patlamamış kabul edersen hiç kimse çekirdek parasını, ağaç parasını vermez. Çekirdeğe ağaç parası vermez. Çekirdeğin bölünmesi için toprağa atman lazım.
Ha, anne karnına düşen bir hücre, damla değil. Hücre hiçbir şey değil. Sonra bölünmeye başlıyor. Bu parçalanıyor yani. Ama buna mitoz bölünme deniliyor. 1, 2'ye. 2'ye bölünüyor. 2, 4'e. 4, 16'ya. 16 karesi 2. 16, 6, 6, 32 değil. 16 çarpı 16. Böyle katlanıyor. Peki ne anlatmaya çalışıyorum? Bir hücrede kulak var o hücrede.
Evet.
Göz var, saç var, böbrek, his var, ruh, her şey var.
Hissiyat var.
Ama onu nasıl dışarıya çıkartacaksın? Üzerindeki battaniyeleri kaldıracaksın. Üzerini kaldır, kaldır. Mesela bak, o Fransız'a söyledim, gazeteciye. Gazetede sağlıkla alakalı bir yazı yazan Strasbourg'da bir yazar. Stanta geldi. Risale-i Nur standında tam da bize geldi. Neyse bu adama dedim ki bak, benim gömleğim, ben diyen gömleğin arkasında at çıkar dedim. Lisanım olmadığı için çıkartıyorum böyle, kaza falan çıkartıyorum böyle. Çıkart dedim, adam da bakıyor böyle. Gömleği çıkart. Benim gömleğim çıkar. Benim atletim çıkar. Benim vücudum çıkar. Benim hayatım çıkar. Benim his ve şuurum çıkar. Benim aklım diyen akıl değil, onu da çıkar. Üzerindeki battaniye o. O akıl bile battaniye seni kapatan. Benim ruhum diye bile seni kapatmış. Çıkar onu da. Ondan sonra o benim ruhum diyen ruh değil. O ben diyen o sensin. Onu ara.
O ne ya abi?
O ene.
Ene.
Evet. Şeceri hilkatta, büyük kainatta, bu şeceri hilkat büyük insandır. Bu insan ise kainat-ı suğradır. Büyük o şeceri hilkat insan ekberdir. Üç şey aynıdır. Kur'an, şeceri hilkat, insan. Tamam mı? Çünkü Ustad 15. Şua'da Ehl-i Zehra'da diyor ki Kur'an-ı Kebiri kainat. Kainata büyük Kur'an diyor. Bu aynı kainata insan ekber diyor. Bu insana kainat-ı suğra diyor. O zaman A eşittir B'dir, B eşittir C'dir. O zaman A eşittir C'dir. İmam Ali diyor ki ben en natiku Kur'an, ben canlı Kur'an'ım diyor. Tamam. O zaman arkadaşlar kamil insan şudur. Her makamdan bakabilen, hiçbir makama mahkum olmadan insanların farklılıklarını kendisine zenginlik kattığına inanan insandır kamil insan. Bir daha her makamdan bakabilen, Risale-i Nur okuyarak her makamdan bakar ama hiçbir makama mahkum olmaz, sırf o mevzuya kanaat etmiyor. İnsanların farklılıkları, farklı anlayışları kendisine zenginlik kattığına inanan insan kamildir. Diğeri ise hapishanededir, taassup ehlidir. O hapiste kalmaya mahkumdur. Niye? Oteler, onlar, şunlar, bunlar diye öteledi.
Kendisi yalnız kaldı. İlla hapishane duvar değildir. Bazılarına duvar medrese Yusufi oldu.
Manevi
Sokakta güneşin altında o kadar karanlıkta insanlar var ki. Duvar niye? Onu öteledi, bunu tepeledi, bunu itti, bunu kalktı, bu şucu, bu bizden değil, o onlardan değil. Ne yaptın biliyor musun sen kendini? Yalnızlaştırdın.
Manevi hapishane.
Yalnız. Heh, kal bakalım kendi haline. Taassup hapishanedir. Tamam mı?
Abi özür dilerim. Bir konu çok önemli. Çok özür diliyorum. İstifadeli olacağını. Şimdi o az önce siz orada sıralamada iltizam, izan, yakin diye saydınız ya.
Hı.
O zaman inanç mertebesinde taassup, iltizam seviyesinde taassup mu oluşuyor o zaman?
Evet. Orada oluyor.
Onu o zaman
Tafsatası. Taassup iki cümle şey yapayım çünkü şey yapayım. Taassup nereden geliyor biliyor musun? Cehaletten ve ademi muhakemeden. Bir daha tencereyi getirin. Buraya cehaletinizi atın. Ademi muhakeme. Muhakeme edememek. Yani geniş yelpazeli düşünemeyen, at gözlüğü gibi kafasına geçiren ademi muhakeme. Yani insanların farklılıkları esmanın farklılıklarından geldiğini, Allah'tan geldiğini bilmiyor. Sanki ben bu farklılığı ben taktım. Beni ben yaptım sanki. İnsanların farklılıkları esmanın farklılığından geliyor. Niye? Güzellikler çoğalsın. Yoksa sığır sığırdır. Almanya'daki sığır sığırdır. Bingöl'deki de sığır sığırdır. Demez olan beni böyle bir bağladınız bir de böyle durayım der mi yani? Ah ulan ah bu dünya batsın diye diyen psikolojisi bozuk sığır gördünüz mü? Yok. Sığırdır. Niye sığırdır? Sığır olduğu için.
ama insan bir nevden çok nev murad etmek.
İnsan bir nevden nihayetsiz meratip. Yani adam ne diyor biliyor musun bir adam? Atoma bazıları boğuluyor diyor Mesnevi'de. Atom ona mezar oluyor. Ötekisine diyor, ötekisi birisi de var. Aynı o da bir ana doğurmuş. Diyor ki arş benim, kürs benim, cennet benim, cehennem benim, Cebrail benim, İsa benim, Musa benim, Muhammed benim diyor. Geçiyor kainatın arkasına ya. Ne biçim bir insan? Şualar 218'de diyor. Hakikat-ı Muhammediye cihetiyle her bir insan kainatın arkası, çekirdeği aslisidir ya. Sen böyle basit bir şey misin ki böyle basit şeyde kendini harcıyorsun ya? Yani bazen diyorum olan tanklarla Serçav'ına gidilir mi yani? F-16 ile gübre taşıyorsun. Veya her tarafı altın olan kamyonla harfiyat yapıyorsun ve kar.